Herkese merhabalar arkadaşlar.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Abur cuburları tahmin edip puan toplamaya çalışacağız.
Merhaba ben İnci. Ben tam kafadan çaldan bir kızım.
İnci, 3'ten geriye sayacağım. Hemen seçeceğiz. 1, 2, 3. 0'a 0. Seçtin mi? Seçtin mi? Seçtin mi? Dur önce bir düşünelim. Ben onu
Beni bu kadar mı tanıyorsunuz ya? Beni bu kadar mı tanıyorsunuz ya?
Ne? Gerçekten mi?
Evet.
Yine mi? Videonun bile sonrası. Hatırlayamadık. <laughs> İçimdeki hislere güveneceğim.
Kopya yok.
Kopyacı. Hayır.
Hayır.
Bak hile yapıyor. Yemin ederim hile yapıyor bence.
Canım kızım iyi ki varsın. Yavrum.
2, 3. 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1. Hayatta vermem onu. Vermem onu. Söyle kim kazandı. Video iptal.
Nasıl?
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
<laughs> Ne oluyor ya bismillah. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle daha önce oynadığımız ve videosunu çektiğimiz bir challenge'ın tekrarını yapıyoruz. Bu defa yarışan taraf İnci ile ben olacağız. Demet'in sevdiği abur cuburları tahmin edip bilip puan toplamaya çalışacağız.
Evet. Demek.
Bir sürü abur cuburumuz var. Burada Frutti'nin 3 çeşit içeceği var. Ice'nin 3 çeşit içeceği var.
Aysiler.
3 çeşit cipsimiz ve daha birçok abur cuburumuz var. Abur cuburları tahmin edip puan toplamaya çalışacağız. İnci ile yarışıyoruz ve dedik ki madem abur cuburları tahmin etmeye çalışıyoruz, ödülümüz neden abur cubur olmasın? Ödülümüz de Milka'nın cookie'si.
Okay.
Denemedik, deneyeceğiz. Çok lezzetli görünüyor. Bakalım İnci mi kazanacak, ben mi kazanacağım? Bakalım kim daha iyi tanıyor? Ben mi eşimi daha iyi tanıyorum yoksa İnci mi annesini daha iyi tanıyor? Göreceğiz. O zaman arkadaşlar lafı dolandırmadan hemen geçelim, tahmin edelim ve bir an önce ödülümüzü kazanalım.
Selamünaleyküm gidiyoruz arkadaşlar. Selamünaleyküm gidiyoruz arkadaşlar.
Let's go.
Merhaba ben İnci. Ben tam kafadan çaldan bir kızım. Biliyorsunuz.
Arkadaşlar ilk önce cipslerimizle başlıyoruz. Cipslerimizi Demet'e verdik. Demet seçmeye hazır mısın?
Hazırım.
Hadi seç bir tane. Göster kameraya, sonra da bize ver.
Şimdi aslında arkadaşlar şöyle söyleyeyim size.
Sabırsızım.
Ben bunları aslında çok sevmem ama üçünü de pek sevmem ama yine bunların içinden birini seçecek olsam hangisini seçerdim onu söyleyeceğim. O da bu.
Ver bakalım.
Buyurun.
Şimdi. Ne varmış? Bir tane Lay's Classic Ruffles'ın mangal tadında olanı. Bir tane de çerezza. Ben diyorum ki İnci, 3'ten geriye sayacağım. Hemen seçeceğiz. 1, 2, 3. Dur bakalım. Kim acaba kazandı? Soralım annene. Değil mi? Yavaş yavaş alıştıra alıştıra. Hangisi? Şöyle gösterelim. İkisi de değil.
Klasiği mi seçtin?
Evet.
Ciddi mi?
Evet.
Arkadaş.
Anne sen bana hep alırım.
Ama bunun ben peynir soğanlısını seviyorum. Acılısını değil.
Bir şey diyeceğim. Bu markete gittiğimizde en son şunları almıştık. Seninle bayla bayla yemedik mi?
Hayır, hayır. Sen bayla bayla yedin, ben yemedim.
<laughs> Ben mi yedim o?
Evet, bunu da sen seviyorsun, bunu da sen seviyorsun.
Kendimikiyle karıştırdım. Neyse. İkimiz de puan alamadık.
Bu defa.
O zaman ben diğerini getireyim. Bakalım kim puan alacak.
Let's go.
Puanları yazayım önce. İnci.
Cem Great bir.
Cem. 0'a 0. İkimiz de 0 puan aldık arkadaşlar bu turda. Şimdi top keklerimiz var. Hemen Demet'e vereceğim. Bir tane magma diye karamelli top kek, 8 kek orman meyveli ve limonlu top kek. Top kek. Seçtin mi? Seçtin mi?
Evet.
Seçtin mi?
Evet.
Seçtin mi?
Evet.
Gösterdin mi?
Hı-hı.
Ver bakalım bize. İnci hangisini seçmiş olabilir? 3 deyince seçeceğiz. Dur önce bir düşünelim. Şöyle bir düşünelim, düşünelim.
Ben verdim.
1, 2, 3. Ben limonluyu.
Beni bu kadar mı tanıyorsunuz ya? Beni bu kadar mı tanıyorsunuz ya?
Ne? Gerçekten yine mi?
Evet. Evet.
Ya arkadaş bu nasıl oluyor ya? Aa, İnci sıfır çekiyoruz.
Bu kadar. Bir de bak annemi tanıyorum.
Ben yapayım.
Ben eşimi tanıyorum. Yok efendim şöyle bilirim.
Aa,
Ben senin işini bilirim de. Yok şöyleymiş de yok böyle.
güzelim nasıl ama ya? Ya sen limonlu top kek seviyorsun.
Hayır. Daha hayatım boyunca tadına bile bakmadım. Çünkü ben meyveli bir şeyi pek pek sevmem.
Yolun bile sorması. Neyse hadi diğerine geçelim. Belki diğerinden puan alırız. Yine bilemedik. 0 puan. Bu defa tutturacağız. İnanıyorum. Hissediyorum.
Ben de hissediyorum.
Ben de hissediyorum. 3 çeşit noodle'ımız var.
İnşallah.
Birbirinden farklı bunlar. Demet veriyorum.
Bakalım neymiş?
Bakalım ne seçecek? Sence ne seçecek?
Bu dana et aromalıymış. Bu soya sos, ay soya soslu.
Dana etli. Evet.
Bu da geleneksel çeşnili.
Geleneksel çeşitli.
Evet. Şöyle buraya döndüreyim arkadaşlar bunları size hepsini şöyle diyorum.
Seçtin mi? Seçtin mi? Seçtin mi?
Evet.
Ver bakalım.
Şimdi bakıyor ve kopya çekiyor gibi geliyor.
Vallahi bakmadım. Yemin ederim bakmadım.
Onun için de bilemiyorum. Yoksa bilir yani.
Kopya çeksem bilirim asıl. Şimdi İnci değerlendirelim. Dana etli. Annen en son ne zaman noodle yemişti? Bir hatırlamaya çalışalım. Hatırlayamadık. <laughs> En son ya çok uzun zaman önce yedim. Bilemeyeceğim. İçimdeki hislere güveneceğim. Çünkü hatırlamıyorum. Gerçekten hatırlamıyorum. Ne zaman ne yedi bilmiyorum. Dana etli ben soya soslu diyorum.
Ben de soya sosu diyorum.
<laughs> Olmaz ama.
<laughs> Hadi.
Hayır. Birimiz başkasını seçecek.
Hayır, hayır, hayır.
Ya bak bence dana etliyi sever annen.
Hadi. Şimdi ses.
Dur o zaman.
Bir.
3, 2, 1 diyeceğim. İlk kim elini atarsa. <laughs> Soya soslu bu.
Hadi.
Bu dana etli olan.
Biliyorum.
1, 2, 3.
İnci dana etliyi seçti. Ben de soya sosluyu seçtim. Değil mi? Hazır olduğunda söyle. Lütfen bu defa bilmiş olayım. Ya da ikimizden biri bilsin.
Hazırım.
3, 2, 1.
İnci.
Ne? Dana etliyi mi? Çok fena çuvalladım hakikaten. Öyle böyle değil yani. İnci'ye 1,
Maalesef.
Anne.
5 puan. 5 puan. Bana yine 0. O zaman ne getireyim? Çikolata getireyim mi?
Hadi bakalım.
Ben çikolatalar getireyim.
Evet.
Bakalım kim bilecek? Söylemem. Kopya yok.
Kopyacı. Hayır.
Hayır.
Bak bak bak.
<laughs>
Ben yok gene ben kopya çekmeye çalışıyorum. Çikolatalarımızı getirdik.
İçimden bir ses Canga'yı seviyor diye.
Şu ekstra bitter çikolata, bu çikolatalı gofret, bu da canga.
Bu Canga.
Şimdi annene verelim.
Bak arkadaşlar, bu asla almayın, bunu yediğiniz anda gorile dönüşüyorsunuz.
Bağımlı oluyorsun. Gorile dönüşüyorsunuz ve bağımlı oluyorsunuz arkadaşlar. Al bakalım, al hayatım.
Alayım.
Söyle bakalım, seçtin mi?
Gerçekten mi oluyoruz bağımlı?
Yok kızım, şaka yapıyorum. <laughs> Seçtin mi?
Evet.
Alalım. Dur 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 dur. 3'ten geriye sayacağım. Bir dakika. 1, 2, 3. Hayır, ben aldım. Neyse ben de bunu alayım ya. Ekstra bitter. Ya hangisini alıyorsun? Bir karar ver. Ben bunu alacağım yoksa. Tamam, ben o zaman çikolatalı gofret alıyorum. Demetciğim, kararını açıkla. Hangisi acaba?
İnci.
Ne? Bak hile yapıyor. Yemin ederim hile yapıyor bence.
Yemin ederim ki hayır. Ben bir günde kaç tane oturup canga yediğimi bilirim. Sen hiç mi görmedin?
<laughs> Haydi ya. Gene puan alamadım. Ne oluyoruz ya?
Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar, bana bir çikolata bile almıyor çünkü. Bu kadar da tanımıyor beni.
Arkadaşlar video baştan çekiyoruz.
Hayır, İnci biliyor. Kızım beni tanıyor.
Nasıl?
Video iptal. İnciye bir 5 puan daha.
Canım kızım, iyi ki varsın canım.
<laughs>
Yavrum. <laughs>
Arkadaşlar bu videonun bir de sonrası var. Gittim ben.
Anne içimden bir ses Canga'yı seviyorsun dedi.
Aferin annesinin balına.
Arkadaşlar belki içeceklerden yakalarım diye bir umut, son umut tadı olarak buna sarıldım. Allah'ım. Bir dakika. Şimdi bu neyle? Bu neyle? Mandalinalı, yeşil limonlu ve kavunlu.
Kavunlu.
Sen nereden biliyorsun?
<laughs>
<laughs> Ha, kavun fotoğrafını görmüş, pardon. <laughs> Ne?
Önce ben alıyorum çünkü alırım.
Yeşil limon.
Limon.
Evet. Sana vereceğiz. Şimdi ben neyse bir yorum yapmayayım. İnciye kopya vermek istemiyorum çünkü. Kopya vermek istemiyorum. Ben bileceğim bu defa.
Şimdi arkadaşlar size şöyle açıklayayım.
Açıkla bakalım.
Ben bu içecekleri pek tercih etmem normalde. Yani ama hani şöyle bir şey mesela evde bir sıcakladım böyle. Daraldım. Bir şeyler içmek istedim ve evde bunun 3'ü var. O zaman şöyle göstereyim.
Evet.
Bunu tercih ederdim.
Bu defa bilemezsem oyunu bırakıyorum arkadaşlar. Çünkü bundan o kadar eminim ki.
Bir.
2, 3.
Ya!
<laughs> Hayır, biliyorum çünkü. Değil mi? Kararını hızlıca söyle.
Sen.
İşte bu ya. İşte bu ya. <laughs> O benim son umudumdu. Hakikaten son umudumdu. Yeşil limon bana tam 5 puan kazandırdı.
Ben
Ama hala İnci 5 puan önde, atak yapmam lazım.
onu ben alacaktım arkadaşlar. Ama babam kaptı.
İnci de biliyor. <laughs> İnci'ye 0, bana 5 puan. Diğerini getiriyorum. Ben şundan bir yudum alayım.
Ben de alacağım.
Asıl meselemize gelelim. <laughs> Burada bir tane Kinder'in çikolatası var.
Bitti bitti.
Nesquik'in beyaz çikolatası. Bir de Kanki var. Bu arada bu İnci'nin en sevdiği.
Kanki.
Eğer yarışmış olsaydık İnci kesinlikle bunu seçerdi. Adım kadar eminim. Demek veriyorum hemen.
Adım kadar bunu seçerdim.
Şimdi bekliyoruz.
Bakıyordum.
Evet arkadaşlar.
Hazır mısın?
Hazırım, şimdi gösteriyorum.
Acaba ne seçti İnci?
Hala
Alalım mı?
Buyurun.
Evet bakalım.
kalbim atıyor. Küt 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 küt. 1, 2, 3.
Kanki'yi seçmiştir bence.
Ben de Vesikalı.
Bir şey soracağım.
Evet.
Sen neden onu seçtin?
Ya en son bundan çokça İnci yemişti. Sanki sen de sevdin diye hatırlıyorum.
İnci, peki sen neden onu seçtin?
Çünkü sen en çok bunu alırsın.
Hayır, ondan almadık hiç anne.
Evet.
Ne?
İnci.
Nasıl ya?
Evet.
Bundan aldık mı daha önce?
Hı, hep alıyorduk.
Ya bir şey diyeceğim. Ya ben bu evde yaşamıyorum ya da ben başka bir dünyada.
Evet. Hatta ben bunu ilk bulduğum zamanlar tüm hepsini almıştım marketten. Başka bir yerde yoktu çünkü o zaman ilk yeni çıkmıştı.
Ya ben niye hatırlamıyorum? Niye hatırlamıyorum?
Yeni çıkmıştı. Sadece bir yerde bulmuştum. Orada da tüm o karton var ya, kartonun içinde ne kadar varsa hepsini almıştım. O kadar ki sevmiştim.
Niye hatırlamıyorum?
Bilmiyorum, demek ki beni önemsemiyorsun.
<laughs> Konu çok başka yerlere gidiyor.
Haksızsam haklısın deyin arkadaşlar. Yorumlara yazın bunu.
Ben annemi çok iyi tanıyorum gördüğünüz
Ya Allah Allah.
Evet, gördüğünüz gibi.
gibi. Annem çok tanımıyor muyum?
İnci yine 5 puan aldı.
En zor olan Nadal'dı. Nadal'ı bile bildim arkadaşlar. Anne ben adım kadar biliyordum. İçimden bir ses o çok kadar seviyorsun diyordu. Ben biliyorum gene hangisi olduğunu ama tahmin ediyorum.
Bu defa elimizde çikolatalı bisküviler var. Üçü de çikolatalı. Bir tanesi sütlü, kakaolu, kremalı burçak, bir tane benim o, bir tane de eti burçak. Bu defa bak samimi söylüyorum. Eğer bilemezsem bırakıyorum. Pes edeceğim. O kadar eminim, o kadar eminim. Çünkü bir ara biz Demet'le bu az önceki abur cuburlardan bir tanesini öyle bir kafayı taktık ki aman Allah'ım.
Bu arada bizim bu pek daha eğlenceli olacak zannettim ama bu aşırı eğlenceli gerçekten.
<laughs> Evet, bence de.
Adım kadar eminim çok
Siz orada bilin bilin konuşurken seçtim.
Hadi seçtin mi? Tamam.
Hep İnci konuşuyor zaten. 1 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 2 3.
Hadi.
Ya bunu var ya hayatta vermem onu. Vermem onu. Vermem mümkün değil.
Ben aldım.
Önce İnci aldı.
Mümkün değil. Hayatta vermem.
İlk önce ben aldım.
Cem bence hakkını yiyorsun. Önce İnci aldı.
Hayır.
Evet önce o aldı gördün.
Ben aldım ilk önce.
Gerçekten gördüm.
Baştan o zaman.
Hayır.
Ama aldı çocuk.
Hayır ama nasıl oldu bilmiyorum. Karambole getirdi.
Aldı, hayır.
Elini bir dakika. Elini üstüne koyuyor, üstünde bekletiyor.
Hayır aldı.
1 2 3.
Ya! Ama bana hızlı saydın.
Tamam hadi bir daha.
Bir, iki,
Hayır ben sayacağım. Anneni saysın. Dur elimiz şöyle.
Ben sayıyorum.
İkimiz elimizi şöyle koyalım. Sakın.
Ama bak senin elin yakında duruyor Cem.
Şöyle. Tamam mı? Dur.
üç. Bir.
1, 2, 3.
Ha, ben aldım. Vallahi ben aldım ya. İnci lütfen ben aldım ama. Hakkımı yeme. Ben aldım.
Benim için kavga ediyorlar.
Hayır, ben aldım artık.
Şimdi kim aldı az önce?
İnci.
Ben elimden bir çektim, geri benim elime geldi.
Objektif değilsin.
Ya!
Ya lütfen ama ya.
Hayır, ben aldım. Şunu seç, annem belki bunu seviyordu.
Onu sevmez ya. Annem onu seviyor biliyorum. Neyse ben de benim o diyeyim bari.
Evet tabii ki Cem değil.
İnci.
Gel.
Ya var ya onun falan ters köşe yaptım diye. Üf. Hakkımı yediler. Lütfen bak bunu lütfen yorumlara yazın. Hakkım yendi mi yenmedi mi? Çok büyük hakkım yendi.
Hadi bakalım. Demet'e kalın.
Yorumlara yazın.
Kaybettim ya.
Evet arkadaşlar, ben de gördüm. İlk önce babam aldı ama sonra elimden o çeken kimdi? Annem miydi, ben miydim?
Güzelim. Bak.
Yorumlara yazın.
Tamam. <laughs> Yazsınlar fakat annen en son saydığında 3 dediğinde ben tutmuştum.
Bak şöyle oldu. 1, 2, 3.
Tamam da en sonuncuda.
Oldu, sonra da şöyle diye çekti.
Bak ne oldu biliyor musun İnci? Annem 1 3 dedi ben elimi attım. Sen de hatta elini sonradan attın şuna çarptın düştü falan hatırla.
Bak nasıldı?
Neyse.
1, 2, 3 dedi annem. Şuradaydı elimiz. Seninki şuradaydı, benimki buradaydı. 1, 2, 3 dedi. Sen al diye aldı. Sonra o fırladı.
<laughs>
Sonra da ben buna sayamadım, aldım. Sonra ben elimi koydum. Sonra sen aldığında böyle çektim. Kimdi?
Tamam arkadaşlar İnci kazandı. Of.
<laughs> Aslında abur cuburları ben seçsem eminim o zaman daha çok zorlanırlardı. Bir dahakine de öyle bir şeyler yapalım.
Ne sonuncu. Artık benim kazanma şansım kalmadı arkadaşlar. Maalesef üzülerek söylüyorum.
Ama arkadaşlar şöyle söyleyeyim ben de size. Cem lafını böldüm.
Evet.
Bunu Cem bilecek. İnci bilemeyecek bunu.
Bilmem gerekiyor. Bilmeliyim.
Diye düşünüyorum yani.
3 tane ice var. Mango, şeftali, bu da çilek aşkı.
Arkadaşlar gerçekten bunu da babam kazansın. Çünkü sadece babamın bir tane şansı oldu.
Allah razı olsun İnci Gül'ün bana acıyor. <laughs> Sadece 5 puanım var.
Sadece bir tane 5 puanı var.
Dın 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 dın.
Seçtin mi?
Hı hı.
Ver bakalım.
Ben sayacağım.
Say.
1, 2.
Ben aldım bunu.
Ben aldım.
İnci lütfen artık.
Anne. Anne ben aldım.
İnci sal beni artık lütfen. Bu da benim olsun. Bak sen kazandın zaten. Ya lütfen ya. Söyle kim kazandı?
Oh, evet, onu seçtim.
Ben aldım.
İnci, beni nasıl tanıyorsun annem, annem.
Bunu sevmiyordum, bunu sevmiyordum. En çok bunu seviyordum.
Evet.
Arkadaşlar çok fena battım. <laughs> Ya ama İnci, ya bir şey diyeceğim bak.
Eşim, hayat arkadaşım, aynı evde yaşayan hayat arkadaşım. Beni nasıl tanıyor görüyorsunuz değil mi? Neleri severim, neleri sevmem.
Ya arkadaşlar iki turda İnci elimden aldı.
Bir elmanın yarısı, biri İnci, biri ben.
İki turda bak, iki turda İnci elimden aldı ya. Haksızlık.
Tabii ki ben kazandım arkadaşlar.
İnci kazandı ya.
Ve Milka Cookie'yi İnci'ye takdim ediyoruz.
İnci kazandı ya. Al, tebrik ederim, al. İnci benimle paylaşır mısın? Bak iki turda elimden aldı. İki tane bana vermek zorunda. Bence. Vereceğim mi iki tane?
Pijama partisini de vereceğim.
<laughs> Arkadaşlar bir challenge'ımızın daha sonuna geldik. Hileyle, hurdayla da olsa İnci kazandı. Tabii bunda Demet'in desteğini de göz ardı etmemek lazım.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.
Yürü.
Videoda sorduğumuz soruların cevabını yorumlara yazarsanız seviniriz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.